Hepinize selam Queenlerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok istediği ama gerçekten çok istediği bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ev turu çekiyoruz Queenlerim. Evet, şu anda çok mutlu olmuşsunuzdur çünkü gerçekten bayağı bir istediniz. Oylama yaptırdım size. üç bin kişinin yüzde doksan sekizi ev turu çekmemi istedi. Aslında başka bir video çekecektim ama çok istediğiniz için ev turu çekeyim dedim. Ee, işte daha önceden de söylemiştim zaten. Evimde ufak böyle <laughs> minnacık değişiklikler yaptım Queen'lerim. O zaman artık ev turumuza başlayalım Queen'lerim. Ama ilk öncelikle eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum Queen'lerim. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Queen'lerim, e, geçmeden önce de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu çünkü sürekli soruyorsunuz. Ee, şey diyorsunuz, abla evinin aynısını yapabilir miyim? Ben bunu size daha önce de söylemiştim zaten. Evimin aynısını yapabilirsiniz. Yani yapmanız için gösteriyorum zaten. Öyle yani başlayalım Queen'lerim. Ee, şimdi ilk öncelikle birinci kattan başlıyoruz. Çünkü bu katta çok az değişiklik yaptım. Hani en güzel en sona saklanır ya hep. İlk burayı göstereyim dedim. Evet Queen'lerim, buradan başlayalım o zaman. Burada kapının girişinde şöyle bir vestiyer var zaten. Çantalarımı falan koydum. Montlarım falan var. Üstte de çok tatlı <laughs> atlı bir e, tablo var ve onun yanında da şöyle çok güzel bir çiçek var. Burası bence çok güzel oldu. Öyle düşünüyorum. Burası böyleydi. Yani burada aslında çok fazla gösterilecek bir şey yok. O yüzden diğer kısımlara gidelim. Zaten buralar aynı. Burayı biliyorsunuz. Buraları değiştirmedim. Bu Vanilya! <laughs> Hav hav. Queen'lerim bakın burada Lily ve Vanilya var. Ezel bir yere gitti, o yüzden Lily'yi bana bıraktı. <laughs> Onlar burada oyun oynuyorlar. Neyse, siz burada ne yapıyorsunuz harbiden? Televizyon da açık değil. Konuşuyorlar galiba Queen'lerim ya. Ben, <laughs> onlar konuşurken ben size göstermeye devam edeyim. Burada da aslında çok fazla değişiklik yapmadım. Sadece buraya iki tane tablo koydum Queen'lerim. Onun dışında yani şöyle aynı. Dediğim gibi bu katta fazla değişiklik yapmadım zaten. Buraya geçelim. Ee, burayı azıcık değiştirdim. Çok minik değişiklikler yaptırdım. Şuradaki lambayı yeni aldım Queen'lerim ve arkaya e, biraz daha fazla perde yaptırdım. Çünkü öyle ne bileyim camdan direkt içeri gözükünce böyle rahatsız oluyordum. Hem böyle çok fazla ışık geliyordu geceleri falan. Ondan da rahatsız oluyordum. O yüzden böyle perdeler yaptırdım ve bence güzel de durdu aslında. Ee, burada şeyler var. En son Ez- Ezel'le çay içmiştik Lili'yi bırakınca. Onun şeyleri kaldı işte, çaydanlık falan kaldı burada. Ama burada güzel duruyor. Ee, şuraya geçelim Queen'lerim. Burası yine aslında aynı. Yeni aldığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Aslında yeni aldığım bir şey yok burada da Queen'lerim. Burası da aynı. Sadece şuradaki çiçeği bana e, şey bayramda hediye etmişlerdi. O kadar. Burada dedi. Ay konuşamadım. Burada da değişen bir şey yok. Salon bu kadardı Queen'lerim. Şimdi e, en çok değişiklik yaptığım odalardan birine geçeceğiz. Aslında değişiklik yapmadım. Birkaç yeni eşya aldım. Bu arada Queen'lerim, Benim burnum tıkalı <laughs> galiba. O yüzden sesim azıcık şey geliyor olabilir. O yüzden çok kusura bakmayın yani. Neyse şimdi şey odasına gireceğiz. Giyinme odasına gireceğiz. Dediğim gibi orada bayağı değişiklik yaptım. Aslında <laughs> değişiklik yapmadım. Yeni eşyalar aldım. Neyse uzatmayalım, girelim. Darararam. Evet, şu an göze çok güzel ve çok renkli geldiğini düşünüyorum. Yani benim gözüme çok renkli ve çok güzel geliyor. Umarım siz de sevmişsinizdir. Ee, burada işte böyle moda dergileri falan var. Burada eskiden maskeler vardı. Maskeleri başka bir yere kaldırdım. Onların yerine moda dergileri falan koydum. Altta da görmüş olduğunuz gibi e, şey sürülen maskeler falan var. E, bunlar böyle. Burada yine eskisi gibi kıyafetlerim var ama e, bayağı bir fazla kıyafetim arttı. Yani askıya asmadıklarım dışında odamda da yer kalmadığı için buraya bayağı bir fazla kıyafet koydum şöyle koyayım. Şimdi hepsini göstermeyeceğim. Burada gözlüklerim falan var işte ama daha fazla gözlük alacağım. İnternette tükenmişti gözlükler, o yüzden alamadım. Ee, bundan ayrı daha fazla gözlük alacağım. Burada da makyaj malzemelerim falan var. Aslında makyaj malzemelerini değiştirmedim. Ama gözüme daha güzel görünüyor nedense. Böyle daha çok düzenli yaptım herhalde, o yüzdendir. Bir de şöyle şuraya bir tane çiçek koydum. Bu çiçek gerçek ve gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu çok seviyorum. Buradaki en sevdiğim şey bu olabilir.
Ee,
Şurada da işte kremlerim var Queen'lerim, parfümlerim var. Üstte ikinci bir far paleti var. Bu rengarenk böyle. Ee, yanında da allıklar var. İnşallah ismi allıktır. <laughs> Makyaj malzemelerinin ismini bilmiyorum ben nedense. E, allıklar falan var işte dediğim gibi Queen'lerim. Şurada rengarenk allık var. Burada işte böyle beyazlar falan var. Ben çok koyu renkli sevmiyorum. O yüzden çok böyle beyaz aldım. Üstte de ojeler falan var Queen'lerim. Ojeler de açık tonlu. Çünkü biliyorsunuz ki ben koyu renkleri sevmiyorum. E, parfümler falan var işte.
Bilmiyorum.
Üstte de e, bu arada uçuyorum. E, <laughs> bir saniye şunu şöyle aşağı indireyim. Üstte de böyle saç kurutma makinesi, tarak falan var Queen'lerim. Saçlarımı yapmak için kullandığım şeyler. Burada bir tane şey var. Poşet var. Bunu alışverişte, yani bunu makyaj malzemeleriyle beraber getirmişlerdi kargoda. Atmadım nedense. Poşetler paralı çünkü sonuçta atmayalım. Niye atıyoruz, israf. <laughs> Neyse, böyle bir tane kamera ve TikToker ışığı var.
Burada da
Ee, burada bazen böyle oturuyorum. Makyaj videosu falan çekiyorum. Çünkü sonuçta vlogger'ım. Ee, ve bunu, bunun aslında yeri burası değil. Ben bazen bunu şu bilgisayar odasına falan da götürüyorum. Burada boş verelim. Yeri burası. Ay çok boş ya. Neyse, Evet, bu, bu odamız böyleydi Queen'lerim.
Öbür odaya.
Yani giyinme odası böyleydi. Ben bu odayı şahsen çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir Queen'lerim. Şimdi bilgisayar ve çalışma odasına geçiyoruz Queen'lerim ve geçtik zaten. Bu arada şu anda akşam, bu videoyu akşam çekiyorum. Neyse. Ee, evet Queen'lerim, görmüş olduğunuz gibi burada aslında değişen çok bir şey yok. Sadece duvar kağıdı rengini değiştirdim. Bir de e, yerin döşemesini değiştirdim. Tahta yaptırdım. Eskiden e, fayanstı. Ve şöyle bir tane gökkuşağı renginde halı aldım. Aslında bu odaya çok uymadığının farkındayım ama ne bileyim böyle çok hoşuma gitti. Böyle gitmiştim. Eski evimde de bundan vardı ya. Böyle bir almak istedim. Böyle eski anılarımız falan <laughs> canlansın diye.
Böyle bir şey aldım. Bir de şuraya bir tane perde yaptırdım Queen'lerim. Bu perde eskiden yoktu. Böyle geceleri gelip burada çalışırken falan perdeyi kapatıyorum. Çünkü içerinin direkt gözükmesinden rahatsız oluyorum. Ee, eskisi gibi YouTuber eşyalarım falan var Queen'lerim. Bu dolabın içinde de Vanilya'nın çantaları falan var. Buna ne olmuş bu arada? Burada yine şapkalarım falan var. Bunu zaten biliyorsunuz. Üstte de kulaklıklarım falan var. Bu odada böyleydi Queen'lerim. Yani birinci katın hepsi böyleydi. Umarım birinci katta yaptığım değişiklikler hoşunuza gitmiştir. E zaten hoşunuza gitmeyen bir yer varsa kibar bir dille yorumlarda yazarsanız değiştirebilirim. Şimdi en güzel yere, ikinci kata gidelim. İkinci katta gerçekten bayağı değişiklik yaptığımı düşünüyorum. Umarım seversiniz. Hadi o zaman ikinci kata çıkalım. Evet Queen'lerim, şimdi evin en güzel ve en çok değişiklik yapılan kısmına geldik. İkinci kat. Ben niye bu kadar abarttım bilmiyorum ama gerçekten çok fazla değişiklik yaptım ve eskisinden daha güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de seversiniz. O zaman artık göstermeye başlıyorum. Şimdi nereden başlasam diye düşünüyorum. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Bence ilk bahçeden başlayalım. Gidiyoruz. Hazır mısınız Queen'lerim? üç, iki, bir. Darararan. Görmüş olduğunuz gibi bahçeyi bayağı değiştirdim Queen'lerim. Jacuzzi yerini bayağı değiştirdim ve buradaki şeyi, yani yerlerini değiştirdim aslında ama jacuzzi yeri bence aşırı güzel oldu. Yani ben bu kadar güzel olmasını hiç beklemiyordum. Beklediğimden daha güzel oldu. Bir de şu an akşam diye şu ışıklar yanıyor diye daha güzel görünüyor <laughs> galiba. Umarım siz de sevmişsinizdir. Şimdi göstermeye başlayacağım. Burada böyle mumlar var. Kokulu mumlar bunlar. Hem güzel koku olsun diye hem de süs olsun diye böyle mumlar koydum Queen'lere. Burada şeyler var. Duş jeli falan var. Duş jeli derken hani böyle şey olur ya, jacuzziye girince vücudunuza sürersiniz işte, anlatamadım, siz anladınız. Ve arkasında da güneş kremi var Queen'lerin. Bunu koyacak bir yer koy- bulamadığım için buraya koydum. Ee, yoksa jacuzzi'de kullanmıyorum. Yani şurada kullanıyorum güneş kremini. Şuraya böyle uzanırken. Anladınız işte. Jacuzzi'ye döktüğümüz şeylerden var. Bunu jacuzziye döküyorsunuz girmeden önce. Burada şeyler var. Bir tane içecek var. Jacuzziye girdiğimde içiyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Soğuk içecek gerçekten jacuzzi'de içilince çok güzel oluyor. Böyle sıcak soğuk karışımı bir şey <laughs> oluyor. Ee, anlatamadım büyük ihtimalle ama siz anlamışsınızdır belki. Artık biz birbirimizle anlaşıyoruz. Yani siz benim her şeyime alıştınız artık. dokuz aydır buradayım yani alışmışsınızdır. Ee, burada da şeyler var Queen'lerim, işte havlularım. Jacuzziye girerken ve jacuzzi'den çıktıktan sonra kullandığım havlular. Ve arkasında da burayı en güzel gösteren çiçekler var. Bence bu çiçekler olmasaydı burası bu kadar güzel görünmezdi diye düşünüyorum. Çok tropikal bir ortam gibi olmuş. Ee, burada şeyler var. Arkada işte ışıklar falan var. Çok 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 güzel aydınlatıyor ve çok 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 güzel görünüyor bence. Ben biraz fazla abarttım galiba. Ama güzel görünüyor yani.
Arkasında da yine böyle şeyler var Queen'lerim. Bunu yine böyle jacuzziye döküyorum. Arada sırada vücuduma da döküyorum. Çünkü aynı zamanda vücut yağı bu vücut için. Ee, burada işte şampuan falan var. Aslında tam olarak şampuan değil. Bunların hepsi vücuda dökülüyor. Ve jacuzzi'nin içine dökülüyor Queen'lerim. Ee, masaj yaptırırken kullandığımız şeylerden. Ee, üstte de şey var. Hani böyle göze takılır ya böyle. Neydi bunun adı? Salata mıydı? <laughs> Salata. Aynen, bunun adı salata Queen'lerim. <laughs> Sığıyar yani. Böyle birden salata deyince tuhaf oldu ama salata yani. Göze takılan salata. Bu da peynir herhalde. <laughs> E, tost olacağım e, aralarında. Şöyle kafanıza koyuyorsunuz bunu da. Bu da peynir galiba. <laughs> Bilmiyorum. Salata ve peynir tam sandviç olduk. E, bu jacuzzi kısmı böyle yani Queen'lerim. Şuradan da açalım. Neyse, ben buna daha sonra gireceğim. Video bittikten sonra. Zaten ben bunu hep videolarımdan sonra girmeyi düşünüyorum. Çünkü videolarımdan sonra çok yoruluyorum. Belim ağrıyor. Bu arada gerçekten belim ağrıyor. Size video çekerken neden bilmiyorum ama çok uğraşıyorum. Siz de bir like atarsanız mutlu olurum. Buraya geçelim. Burada aslında şezlonglarda çok değişiklik yapmadım. Sadece e, daha önceden şurada olan koltuğu buraya taşıdım Queen'lere. Bence burada böyle gayet güzel oldu. Böyle havuzun başında oturuyoruz. Böyle içecek falan içiyoruz. Gayet güzel oldu. Aslında ben buraya barbekü de alacaktım. Ama barbeküyü koyacak bir yer bulamadığım için alamadım. Barbeküyü muhtemelen alt kata bir yere koyacağım. Gerçi alt katta da nereye koyacaksam. Ee, böyleydi yani Queen'lerim. Zaten havuzu değiştirmedim. Havuz tekrar aynı. Ha bir de yer döşemesini de değiştirdim Queen'lerim. Çok fazla fark edilmiyor. Ama yerlerin döşemesini de değiştirdim. Çünkü eski döşeme azıcık kirlenmişti. Va- vanilya sayesinde. Vanilya sağ olsun eski döşemeler çok fazla kirlenmişti. Çamurlu ayaklarıyla gidiyordu, dışarıda oynuyordu. Sonra geliyordu bir de burada böyle koşturuyordu. Burası çok fazla kirlenmişti. O yüzden ben değiştirdim işte yeri. Evet Queen'lerin bahçe kısmı böyleydi yani. Burası en çok değişiklik yaptığım yer. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi öbür yerlere gidebiliriz artık. Ee, kamerayı da söylemiştim zaten. Ee, şimdi mutfağa geliyoruz Queen'lerin. Mutfakta aslında değiştirdiğim hiçbir şey yok. Ama ben yine de göstereyim. Oha. Evet Queen'lerim, burada işte böyle bir saniye göstereyim. Buralar beni çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü yemek yapma işini genelde Ali Hanım hallediyor ya da aşçım hallediyor. O yüzden ben buraları çok fazla <laughs> bilmiyorum açıkçası. Sizinle beraber görüyorum. Burada işte tabaklar falan varmış, varmış. Ee, burada da işte çatal kaşık falan varmış. Burada blender varmış. <laughs> Varmış. Burada tavuk pişiyor akşam yemeğim olarak. Videodan sonra yiyeceğim. Ee, burada da işte böyle yemek yapmak için e, yağ var. İşte böyle kahvaltılık gevrekler.
Burada var mı?
Bu ne be? Mantı. E, mantı mı bu? Evet, mantı Queen'lerim ben de çok bilmiyorum. E, tencere falan var işte. Ay bir saniye.
Böyle yani burası bulaşık makinesi var. Biliyorsunuz eskiden göstermiştim. E, burası buzdolabının içi yemekler falan hala. Evet, bu kadar. Mutfakta bu kadardı yani Queen'lerim. Mutfakta çok fazla gösterilecek bir şey yoktu zaten. Şimdi yemek odasına gidiyoruz ve geldik. Evet Queen'lerim, burası benim eskiden çok fazla hoşuma giden bir odaydı. Ama nedense artık burası benim o kadar da hoşuma gitmiyor. Hatta kaldırmayı bile düşünüyorum ama burası giderse ben nerede yemek yiyeceğim? Hani tek derdim o şu anda. Ben nerede yemek yiyeceğim Allah aşkına? Ben biraz aç gözlüyüm ya. Böyle nerede yemek yiyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Yani burayı kaldırabilirim de, kaldırmayabilirim de bilmiyorum. Size Queen'lerim ya, kaldırayım mı kaldırmayayım mı kararsız kaldım.
Bilmiyorum, kalmış.
Muhtemelen size soracağım yine. Kaldırayım mı kaldırmayayım mı yorumlara yazın artık. Neyse ben yine göstermeye devam edeyim. Çok fazla değişen bir şey yok yine. E, buraların içi boş Queen'lerim çünkü koyacak bir şey bulamadım. O yüzden burası boş. Burada eskiden kırmızı eşyalar falan vardı ama attım onları. Çok kalabalık yapıyordu. Burada böyle bir tane ışık var Queen'lerim. Bu altından bu arada. Ee, böyle ışık var. Güzel duruyor bence. O yüzden koydum. Burada sizin göndermiş olduğunuz çiçekler var. Ya yerim sizi. Bunlar sayesinde güzel duruyor bu oda. Teşekkür ederim. Ee, burada işte böyle çaydanlıklar falan var. Bu geleneksel çaydanlık bu arada. Üstte çiçekler var, mumlar var ve kurabiyeler var Queen'lerim. Göstereyim. Açılmıyor. Evet açılmıyor. Bunu boş açılmıyor. Bunu boş verelim işte. Ana! Kıyafet çıktı içeriden. Tövbe tövbe estağfurullah. Bir saniye ne oluyor? Evet Queen'lerim, kurabiye kutusunun içinden kıyafet... A ana. Ç ç çikolata ne? Ana! Tövbe tövbe estağfurullah. E Queen'lerim burası azıcık karmaşık. Burayı boş... Ay! Ah! <laughs> Queen'lerim burası bayağı <laughs> karıştı. Burayı boş... Ben buraya ne ara çikolata koydum be? Vanilyanın işi değil mi? Ama yok, vanilyalı nasıl? Evde başka biri mi var? Tövbe tövbe korkuyorum. Ben buraya kesinlikle böyle bir çikolata koymamıştım. Neyse devam edelim göstermeye. Evet Queen'lerim, işte dediğim gibi bu odada bu kadardı. Burada değiştirdiğim çok bir şey yok. Yerler ve duvar kağıtları da aynı. E, bu arada mutfağın duvar kağıdını değiştirdim. Evet onu söylememiştim, söyleyeyim. Şimdi banyoya geçebiliriz Queen'lerim ki banyoyu da aşırı çok değiştirdim. En az bahçe kadar banyoyu da değiştirdim Queen'lerim. O zaman şimdi
Şimdi banyoya geçiyoruz Queen.
Siz, Sanfi? Queen? Ruby? Queen? E, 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 Sanfi? Queen? Ruby? Queen? Siz, siz ne yapıyorsunuz burada? Yo, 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 biz hiçbir şey yapmıyoruz. Biz gidiyorduk şimdi. Ne? Ne? Yok yok biz gidiyoruz. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Tövbe estağfurullah tövbe. Allah! Ay! Bu ne be? Allahu Ekber. Bu ne? Ey Queen'cim o bizim şeyimiz, kurbağamız. Kurbağa mı? Sarı kurbağa mı? Tövbe estağfurullah. Ne ses çıkartıyor be bu? Ey şey o bizim bizim o bizim biz, e, biz öğrettik ona o sesleri. Ruby bir çık git Allah aşkına, bir çık git. Ne yapıyorsunuz ya siz burada benim evimde mutasyonlu hayvan mı şey yaptınız? Yok be, ne alakası var, biz video çekiyorduk. Sen fiş... Ne? Ruby git Allah aşkına git kanka, ne yapıyorsunuz siz, manyak mısınız? Yürü git. Tövbe tövbe. Evet Queen'lerim onlar o yani kesinlikle eve girdiklerinden haberim yoktu. Az önce gördüğünüz şeyler için de çok özür dilerim. Mutasyonlu kurbağa getirmişler herhalde. Kurbağanın çıkarttığı sesi görmediniz mi ya? Allah'ım yarabbim, sinirlerim bozuldu akşam akşam. Neyse devam edelim. Gittiniz mi? Gittik Queen, gittik. Allah'ım yarabbim ya. Bir daha benim evimde öyle şeyler yapmayın. Tamam Queen. Üf, Allah'ım yarabbim. Neyse Queen'lerim, biz en iyisi videomuza devam edelim. Evet şimdi banyoya geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi az önce de söylediğim gibi bayağı değiştirdim yani. Ama azıcık karmaşık duruyor Queen'lerim. Sizce de öyle mi bilmiyorum ama e, biraz karmaşık duruyor. Bir eşyaları azıcık daha azaltabilirim. Ama şimdi göstermeye başlayacağım. Burada böyle Queen'lerim maskelerim var. Böyle me- beyaz maske var, çilekli maske var, mor maske falan var. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ee, burada alt kısımda yani banyodan sonra, banyodan çıktıktan sonra kullandığım e, ürünler var. Bakım ürünleri falan var. Kremim falan var. E, böyle yani. Burada duşakabin var. Duşakabin ve el yıkama yerinin yerini değiştirdim. Burada da böyle bornozlarım falan var Queen'lerim. Bence bunlar burada çok güzel durdu ama azıcık da kalabalık durdu gibiler, bilmiyorum. E, bornozlarım var işte böyle pembe, siyah, beyaz falan öyle.
E, burada
Şampuanlar falan var. Vanilyanın şampuanı var. Duş jeli falan var Queen'lerim. E, yanında da havlular ve bornozlar var. Bunları ben kullanmıyorum genellikle. Bunları evime gelen misafirlere falan veriyorum. O yüzden buradalar.
e, yan
Burada da güneş kremleri, saç kurutma makinesi, deodorant falan var.
böyle yani.
Queen'ciklerim banyoda. Görmüş olduğunuz gibi azıcık değişmiş. Azıcık değil, bayağı değişmiş. Banyonun her tarafı değişmiş.
Evet quiz.
Queen'lerim banyomuz bu kadardı. Umarım banyoyu sevmişsinizdir. Şimdi bir sonraki odamız olan yatak odasına geçelim ve tarararam.
Bura şu an benim gözüme bayağı güzel geliyor Queen'lerim. Aslında hiçbir değişiklik yapmadım. Eşyaların yerini hiç değiştirmedim. Sadece bazı yeni eşyalar ekledim Queen'lerim. Şimdi göstermeye başlayacağım. Ee, burası zaten yine aynı. Bu komodim buradaydı. Ee, içinde kıyafetlerim falan var ama sığmadıkları için böyle kutulara falan koydum. Kıyafetlerimin bazılarını ihtiyacı olan kişilere vermeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla var. Bu kadar kıyafet benim işime yaramıyor. O yüzden bazılarını iş, ihtiyacı olan kişilere vereceğim. Üstte Queen'lerin böyle bir sürü üç tane kar küresi var. Ben kar küresi koleksiyonu yapmaya karar verdim. Nedense bir anda öyle bir karar aldım. Kar kürelerini çok sevmeye başladım. Burada da benim kar küresi koleksiyonum var. Evet, üç tane kar küresiyle koleksiyon yap. Küresi mi? <laughs> üç tane kar küresiyle koleksiyon yaptım Queen'lerim. Yanında da bir tane çok tatlı böyle aşırı güzel duran aşırı estetik bir ağaç var. Bunu gerçekten çok seviyorum. Üstte de zaten kasa var. Bunu zaten biliyordunuz. Eskiden para falan var içinde. O eskiden de oradaydı. Burada yatağım falan var Queen'lerim. Yatağımın üstünde küçükken oynadığım ayıcık var. Vanilya'nın ayıcığı var. Yani Vanilya'nın uyurken yanına aldığı oyuncak var. E, bir de şöyle karpuzlu bir yastık var Queen'lerim. Bence bunlar burada çok tatlı durdu. E, böyle yani. Bu yatağın yerini falan değiştirmedim. Yatağı da değiştirmedim.
E, buraya sadece
Sadece bir tane mum aldım. Böyle kokulu, kokulu mum. Gece yatarken böyle yanımda duruyor. Çok güzel oluyor. Aslında böyle camın kenarında çantalarım falan var Queen'lerim.
oluyor.
E, onun yanında da sizin göndermiş olduğunuz mektup var. Bunu siz göndermiştiniz. Canım Queen'lerim. Her yerden sizin gönderdiğiniz bir şey çıkıyor. Burada da bir tane çikolata var. Bunu yine siz göndermiştiniz bayramda Queen'lerim. O var. Böyle Queen'lerim.
E,
Evet Queen'lerim, yatağımın üstündeki rafta da böyle süs olsun diye bir şeyler koydum. Burada bir tane çiçek var ama ben bu çiçeğe gerçekten bayılıyorum. Gerçekten çok güzel ve çok zarif bir çiçek. Orkideydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Çok seviyorum bunu. Bence çok güzel durdu. Ee, yanında da böyle V I P bir şey var. Ee, bunu bana vermişlerdi ama tam olarak ne olduğunu şu an unuttum. Bunu buraya koyalım. Ee, yanında da ışık var ve koku saçan bir şey var. Bunun da ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Süs olsun diye koydum böyle. Onun üstündeki rafta da böyle kitaplarım falan var. Bazen okumadan önce oturup okuyorum. Böyle okuma kitapları falan var. Şunu da şöyle koyalım.
e, yanında
Yanında da ödül var Queen'lerim. Bu ödül ne diye soracaksınız. Dünyanın en çok boş konuşan insanı ödülü. <laughs> Şaka şaka, dünyanın en çok boş konuşan insanı ödülü değil tabii ki de. E, Türkiye'nin en iyi Toka kanalı ödülü. E, öyle yani, yatağın üstündeki raflarda da bunlar var. E, ve bir şey daha var Queen'lerim. Vanilya'nın yatağı eskiden buradaydı. Ama ben Vanilya'nın uyurken bana azıcık daha yakın olmasını istedim. O yüzden Vanilya'nın yatağını da buraya koydum Queen'lerim.
Bu odada yaptığım değişiklikler de bu kadardı. Ee, şimdi size bütün evi gösterdim ben Queen'lerim. Yani evde göstermediğim kısım kalmadı. Umarım evimi ve yaptığım değişiklikleri sevmişsinizdir Queen'lerim. Sevmediğiniz bir yer varsa videonun başında da söylemiştim zaten. Kibar bir dille söylerseniz değiştirebilirim Queen'lerim. Ya da fikir veya tavsiye önermek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı Queen'lerim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay Queen'lerim.